Şarkıcı Yıldız Tilbe, önceki akşam Vav İstanbul Otel'de sevenleriyle buluştu. Sahneye derin yırtmaçlı sarı renkte elbiseyle çıkan sanatçı, Sevgililer Günü özelinde hazırladığı repertuarını hayranlarıyla birlikte seslendirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkı aralarında hayranlarıyla sohbet eden Yıldız Tilbe, bugün Sevgililer Günü. Oh canıma değsin. Sevmek ne güzel bir duygu. Çok güzel bir gün, keşke hiç bitmese, her gün böyle olsa, dedikten sonra dillere pelesenk olmuş şarkısı, Delikanlımı seslendirdi. Gecenin ilerleyen saatlerinde sahne önüne gelen hayranının uzattığı gülü alan şarkıcı, hepinizi seviyorum, diyerek karşılık verdi. 2 saat boyunca sahnede kalan sanatçı, alkışlar eşliğinde geceyi noktaladı. Ünlü şarkıcı sevenlerine mutlu bir konser vermenin heyecanını yaşadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.